Alparslan Düven'den İngiltere'deki İngiltere Merkez Bankası'ndan Andrew Bailey'nin açıklamalarını dinliyor olacağız. Çünkü kendisi faiz indirimine yönelik bir takım mesajlar verdi. Alparslan, söz sende.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey vermiş olduğu bir röportajda enflasyonla ilgili gelen haberler iyi olmaya devam ederse bankanın faiz oranlarını düşürme konusunda biraz daha agresif ve biraz daha aktivist olabileceğini söyledi. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey ayrıca Orta Doğu'daki artan gerginliğin petrol fiyatlarında bir artışa yol açabileceği konusunda uyarıda da bulundu. Bailey, jeopolitik endişeler çok ciddi ifadelerini dile getirdi. Ayrıca İngiltere Merkez Bankası Başkanı olanlar trajik, açıkça stresler var ve asıl sorun bunların bazı yerlerde hala oldukça gergin olan piyasalarla nasıl etkileşime gireceği diye de özellikle vurguladığını da belirterek sözü tekrar Londra'dan size bırakalım.